Ah, olmuyor, olmuyor işte. Ay ne biçim ceza bu, bozamıyorum.
Periliçe cezası anneanne, nasıl bozacaksın ki?
Benden sana anneanne tavsiyesi. Büyüdüğünde hiç aklından çıkarma. Bazen şansını zorlayacaksın. Periliçe bile yapsa bazı sihirleri bozabilirim. Çok kere de bozmuşumdur. Ama tabii benim bazı gizli kaynaklarım var. Büyüdüğünüzde size de bu kaynaklardan vereceğim. Çileğe ve sana. Ne olur ne olmaz.
Ama ben de Çilek de Periliçe'nin istemediği bir şey yapmayız ki.
Büyük konuşma. Ben de küçükken böyle diyordum. Yok yok. Ben küçükken de aynen böyleydim. Canım bir şeye sıkıldı mı, bir şeye kızdım mı iyi sihir, kötü sihir demezdim. <laughs> Ama hepsi sihirlerinizi iyiye ve doğruya kullanın. Ben de size gizli kaynaklarımı vermek zorunda kalmayayım.
Anneanne, aslında sen çok iyi birisin biliyor musun? Ama söz konusu dedem olunca affedersin ama biraz canavarlaşıyorsun.
<laughs> Bugün hiçbir şey beceremedim. Bari Taci'yi çözeyim.
Ay.
Hoş geldin.
Ay nihayet. Kaç saattir bu haldeyim ben yahu. Bak Toprak bile okuldan gelmiş.
7 saattir böylesin.
Görüyor musun anneannenin elinden çektiğimi?
Görüyorum dedeciğim. Üzülüyorum da ama hoşuma bile gidiyor. Çünkü anneannem seni o kadar seviyor ki o yüzden sana bunları yapıyor.
Tamam tamam, ben odama çıkıyorum. Siz de dedikodumu yapın arkamdan.
Utandı dede, gördün mü?
Ah ben de köpek gibi biliyorum beni sevdiğini. Ama böyle sevmese de insan gibi sevse.
İnsan değil ki. Belki insan gibi sevmesini bilmiyordur.
Hadi oradan, sevgi her varlık için aynı şey demek. Biliyor, biliyor da işine gelmiyor. Ya bir de peri olmasa insan olsaydı, bu haliyle bu kadar kıskanç. O zaman da beni evde bir odaya hapsederdi.
Herhalde.
Gül sen gül, hem de evin en küçük odasına hapsederdi. Artık çırpınır dururdum odadan çıkabilmek için. Minicik oda, sağıma dönerim duvar, soluma dönerim duvar. Kalırdım ben orada öyle. Ay ne fena.
Dede, Anneanne, sesim geliyor mu?
A, toprağın sesi bu.
Aa, neredesin Toprakçığım?
Terasta. Belki müsait değilsiniz diye bir sorayım dedim.
Ay gel gel. Ne demek müsait olmamak torunum?
İşte geldim.
Biz sen bir an önce okuldan gel diye dört gözle yolunu bekliyoruz. Ne demek müsait olmamak, canımın içi.
Siz karı kocasınız. Yine de bir sormak lazım.
<laughs> Karı koca mı? Oh, güleyim bari.
İlk defa anneannene hak veriyorum. Ne karı kocası güzel torunum. Anneannen kocasını köpek yapmış bir kadın. Bu kadınla baş başa kalsan ne olur ki? Bu kadınla baş başa kalsan ne yıldızların altında şarkı söylersin, ne de bir fincan kahve içersin karşılıklı. Ne bu kadın bu adamın dizine uzanır, ne de bu adam o kadının başını okşar. Köpeğim ben, köpek.
Ay çenesine vurdu. Ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Ay kafası karıştı kafası. Hadi madem geldin biz de gidelim.
Nereye gidiyoruz ki?
Betüşleri zeytinle oynarsınız biraz.
Dedem?
Yok, o Betüş'le buluşacakmış. Baba kız baş başa konuşacakları varmış. Hadi biz gidelim.
Hadi gidin. Dönüşte görüşürüz aşkım.
Gidelim bari.
Günaydın anne amca. O elindeki teleskop gökyüzü yukarıda.
Günaydın, günaydın. Ayar yapıyorum, ayar. Lens ayarı. Biliyorum gökyüzünde olduğunu yıldızların. Allah'ım bu da iyice cin çıktı. Dostlar başıma. Nerede bu? Aman be, salak mıyım ben sabah sabah yıldızları gökyüzünde arıyorum.
Ah!
Ödüm patlattın Zala.
Nereden bilelim senin burada olduğunu? Asıl bizim ödümüz patladı. Biri bizi gördü diye.
Az daha biri görecekti ama bana dua edin.
Ha, yapma yapma, doğal davranalım. Hadi gel, zile basalım, yürü.
Hala sıkılıp bıkmadım Avni amca.
Bıkmaz kızım o, bıkmaz. 7/24 bıkmaz. Ona bir gün sihir yapacağım, görecek gününü. Hadi kızım zile bas.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Aa, teleskop sana mı? Allah'ım teleskopuma ne oluyor? Teleskop. Aa, kendi kendine hareket ediyor. Dur bakayım. Dur.
Allah!
Merhaba Firuze, nasılsın?
İyiyiz vallahi. Sizler nasılsınız?
İyiyiz. Toprak bugün aşı oldu. Okuldan da erken çıktı. Ben de gidelim de Zeytin'le oynasın dedim.
Neyi düşünmüşsünüz? Zeytin'de sıkılıyordu yalnızlıktan. Bakayım başına. Oo.
Acıdı mı?
Yo.
Kaldınız. Buyurun oturmaz mısınız?
Hala ben de okula gitmek istiyorum ama babam yollamıyor.
Kreşler çok pahalı. Birimizin maaşı anca yeter bir aylığına. Şimdi değil, belki daha sonra göndeririz.
Ben senin babanın niye yazdırmadığını biliyorum. Sözünü tut, yazdıracak. Ben neciyim ha? Kimim ben? Ben halası değil miyim? Ali tamam desin, ben de kreşe gitmesine yardımcı olurum.
Olmaz öyle şey, ben kabul etmem.
Aa, neden? Ne var bunda gurur meselesi yapacak? Olur mu canım? Hepimiz bir aileyiz. Hepimiz birbirimize yardımcı olacağız tabii ki. Kimde varsa ortaya koyacak. Hah, zaten taş atacağım da kolum mu yorulacak? Bir sihirli Ali de ben de 100 yıllık okul parası çıkarırız.
Yok. Allah bize nasip etsin de biz gönderelim inşallah kızımızı kreşe, değil mi? Hem biliyor musunuz? Rasathane'deki depremde de var ya, bizim Ali'ye demiş ki ben yakında seni terfi ettiririm demiş. Bir iki aya varmaz maaşı da artar, o zaman göndeririz inşallah. <laughs>
Yaşasın!
Ay çok güzel. İşte bu. Tam da bu boyda olmak istiyordum.
O?
Babama ne diyeceğim?
Babanı sihirlersin. O da seni eskisi gibi görür. Halbuki sen bu boyda olursun.
Yok olmaz. O zaman öğretmenlerim, arkadaşlarımı hepsini sihirlemek zorunda kalırım. Boyumun uzamasının ne anlamı kalır o zaman?
Niye o zaman boyum uzasın diyorsun ki o zaman?
Sır, söyleyemem.
Söyle!
Söyleyemem.
Söyle!
Adı üzerinde sır.
Ya söyle!
Hayır, söylemeyeceğim.
Ya ben sır saklarım, sen mi söyle?
Söz mü?
Söz.
Ama kimseye söylemeyeceksin.
Terazi globit çarpsın söylemeyeceğim.
Perihan teyzenin bir yeğeni var ya, Doğukan.
Var mı? Ben bilmiyorum.
Var, ben biliyorum. Çok önceden küçükken görmüştüm. O geliyormuş Perihan teyzenin yanına. Aynı yaştayız. Böyle uzun boylu, yakışıklı ve de peri. So.
Ay çok heyecanlı. Sen aşık olmuşsun. Hem o da bir peri.
Dur bakalım. Daha onu görmedim. Bakalım o ne hissedecek?
Ay deli misin Toprak abla? Sana aşk olmasa bile sihir yaparız, aşk ederiz.
Hayır olmaz. Aşk olacaksa kendi olsun. Ay.
Ne oldu, korkuttun mu?
Bugün bu iki.
Oo.
Tam gizli bir şey konuşuyorduk da.
Sakın sorma teyze, özel.
Peki, özelse sormayayım. İçeri geliyor musunuz yoksa burada mı kalacaksınız?
Biz birazdan geliriz.
Tamam.
Yok şimdi gelelim.
Betüş Hanım, Ay, Zeytin, Toprak. Aa!
Merhaba Firuzeciğim.
Merhaba, erkencisiniz.
Evet, erken döndüm. Kafeden erken çıktım. Uğramam gereken bir yer vardı da oradan da direkt eve geldim.
Ellerinizi yıkama, yürüyün.
Bu problemleri defterlerinize geçirdikten sonra cevaplamanız için 15 dakikanız var.
Üf, sıkıldım. Nasıl çıkacağım işin içinden? Ben bunları hesaplamayı öğrenmedim ki daha. Anneanne. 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 Anneanne.
Toprak, anne neredesin?
Sınıftayım, matematik dersindeyim. Çabuk beni gör.
Kesin gene bir problemi çözemedi.
Dur bakalım anlayacağız. Aa, Toprak, <laughs> sınıfını mı dondurdun?
Öğretmenimiz 12 işlemli bir problem yazdı. Onları 15 dakikada çözmem lazım. Acil yardıma ihtiyacım var.
Tamam, yolla problemleri çözeriz, hallederiz aşkım.
Yahu saçmalama, sen onun yerine problemleri çözersen o nasıl anlayacak?
Aa, beynine sihirle yüklüyorum. Ama dersi anlamadan da bırakmıyorum onu. Ha.
Sen matematikten nasıl anlıyorsun da çözeceksin çok merak ediyorum.
Daha önce yaptım ya.
Ya benim aklımdan arakladın ya da sihirle yaptın. Hoş ikisini de kısa yol olsun diye sihirle yaptın ama...
İyi fikir. Senden araklarım. Çünkü sen hiç hata yapmazsın Taci.
Ay ay ay.
Şahanesiniz, bir tanesiniz.
Bu ne yazı ya?
Vallahi görmediğin, bilmediğin problemleri nasıl çözdün anlayamadım.
Perilerin işi bu. Aklı olanın aklını kullanma marifeti bizimdir.
Ay senin marifetine.
Bir dakika Toprak. Şimdi bak kağıda. Çözümlerini anladın mı?
Evet, teşekkür ederim anneanneciğim, teşekkür ederim dedeciğim. Hepsini biliyorum.
Hadi sınıfı çöz o zaman. Onlara 15 dakika mühlet ver derslerini yapabilmeleri için. Sen de bu arada sağlamasını yaparsın. Öptük seni.
Ben de sizi öpüyorum. Hoşça kal dedeciğim, hoşça kal anneanneciğim.
Ay anneannelik çok yorucu bir iş canım.
Ay taş attın da kolum mu yoruldu? Hı.
Ah, ah bu çok yakıştı. Ah benim torunum ne giyse yakışır. Saçın, başın, gözlerin harikasın.
Evet anneanneciğim ya, çok güzel oldum, çok güzel bir elbise.
Annenin elbisesiydi bu, biliyor musun? Sana çok yakıştı.
Evet, çok güzel bir elbise. Şimdi bana tam oluyor.
Canım torunum benim. Ne giyse yakışır ona.
Ay çok heyecanlı. Bu mutlu günümüzde yüzüklerinizi Zeynocuğum, Avni Bey. <laughs> Evet, dilerim bir ömür boyu mutlu olun. Bütün sihirli gücümle dilerim ki aşk gerçek aşksa hiçbir şeye yenilmesin. Kesiyorum.
Efecan, oğlum lütfen gözünü kapatır mısın? Bir şey yapmam gerekiyor. Kapat oğlum, bakıyorsun oradan, görüyorsun. Ya görüyorsun çocuğum. Ya güldürme beni. Güldürürsen nasıl öpeceğim?
Efecan, iznin olursa babanı öpebilir miyim?
Tamam, izin veriyorum.
Ay. O zaman öpeyim bari ha?
Ha.
Ah, Toprak'la Yavuz.
Hemen değiş.
Hayır, değişmeyeceğim. Sadece Yavuz beni eski halimle görsün diye sihir yapsam yeter. Oo, kimler gelmiş, kimler gelmiş, buyursunlar.
Merhaba anneciğim.
Anneanne?
Evet benim. Sus. Hiçbir şey çaktırma sen.
Anneciğim Toprağın bugün biraz ateşi var da okula göndermek istemedim. Zahmet olmazsa bakarsın değil mi?
Aa, aşk olsun. Ne zahmeti ayol. Torunum o benim. Zahmet olur mu hiç? Aslında bakayım ateşi falan da yok. Durumu gayet iyi ama sen evhamlı bir babasın. Hiç merak etme. Gitmesin. Burada kalsın benimle birlikte.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Vallahi o kadar iyisin ki hakkını nasıl ödeyeceğim bilemiyorum. Bu arada benim çok acelem var. Ofise gitsem ayıp olmaz değil mi?
Ay canım, istediğin gibi git. Niye ayıp olsun? Eğer akşama işin varsa gözün arkada kalmasın. Ben torunuma bakarım.
Tamam o zaman. Kızım yaramazlık yapıp anneanneyi üzmek yok, tamam mı?
Tamam baba.
Bir öpücük. Bir de buradan ver. Hadi bakalım.
Anneanne bu ne hal?
Neştersiz ameliyatsız gençlik operasyonu. Nasıl olmuşum ama?
Sana nasıl anneanne diyeceğim bilmiyorum. Hem babam nasıl anlamadı senin bu halini?
Peri sırrı şekerim, anlarsın.
Görüyorsun değil mi? Damadım eve geliyor, beni köpek sandığı için bir günaydın bile diyemiyor.
Adam olsaydın da kaşınmasaydın. Böyle köpek haline değil, yanımda şöyle dalyan gibi dursaydın.
Sen beni eski halime, esas halime getir de ben gösteririm o zaman sana dalyanın ne olduğunu. Dalyanmış, sen dalyan görmemişsin.
Anneannesinin kuzusu.
Aslında böyle mi görünüyor?
Tabii tabii. Benim yaşlarımda işte. 250-300 falan.
Çık çık, biraz daha çık bakalım.
Hadi diyelim 500-600.
Fani yaşıyla 70'lerinde gibi yani. Vallahi eşim adına sizden çok özür dilerim. Havaya girip sizin yerinize modellik bile yapabilirdi. Şaşırmazdın değil mi Perihan?
Hiç şaşırmam, Dudu bu. Yapar mı yapar.
Benim anneannemin ne zaman ne yapacağı belli olmaz.
Hiç.
O zaman ben şöyle mi oturup bekleyeyim?
Evet Alara'cığım, böyle otur. Dudu şatoya gelir gelmez hemen buraya oturur.
Hatta istersen dedemi kucağıma al Alara abla.
Ne demek o Toprak? Tövbe estağfurullah.
İyice kıskansın diye değil mi Perihan teyze? Hem belki o kadar kıskanır ki dedem ona şart koyar. Eğer beni insana çevirmezsen ben de bu kadınla giderim der.
Vallahi hiç fena fikir değil.
Kız aslında fıstık gibi ama kucak mucak olmaz, bozar bizi.
Bu Tonton amca eski haline dönsün de o ne derse onu yaparım ben.
Ah Alara, çok teşekkür ederiz. Çok zarifsin. Şimdi bakalım Dudu ne yapıyor?
Tonton amca diyeceğini bilseydim.
Ay, ay şunun pozlara bak, havalara bak. Galiba buraya geliyor. Alara, biz görünmez olarak yukarı çıkıyoruz Toprak'la birlikte. Hadi Alara'cığım, sana iyi şanslar.
Merak etmeyin.
Senin adın ne?
Alara ben.
Ne güzel ismin var. Peki manken misin sen şimdi?
2010 Best Model of the Universe.
Aa, Taci? Kim bu kadın?
Asıl sen kimsin? Karıma hiç benzemiyorsun.
Beni hatırlamadınız mı? Alara ben.
Alara mı? Ha, hatırladım da. Şatomda ne işiniz var kocamla?
Tamamen bir tesadüf eseri bu şahane beyefendiyle tanıştım.
O benim işte.
Tesadüf. Tamamen. Ha, ha, ha.
<laughs>
Duyduğuma göre siz ben olmak istiyormuşsunuz. Tamam o zaman, kabul. Madem siz bu kadar çok bana benzemek istiyorsunuz ve bu beyefendiye de bu şekilde eziyet çektiriyorsunuz, peki, buyurun, siz ben olun. Ben de siz.
Yok artık.
Müsaade edin Taci Bey benimle gelsin. Ben onu eski haline çeviririm ve ömür boyu severim.
Yok, bu tamamen tesadüf olamaz. Bu işte birinin parmağı var ama... Perihan!
<laughs> Dudu, senin için çok üzgünüm arkadaşım. Ne zaman bir halt yesen yatsıya kadar bile sürmüyor. <laughs>
Tövbe tövbe.